O ne ya, hareketlere bak.
Yalnız bir tane de tüy koy oraya, tam Almancı ol.
Yukarıda şey lider odasında tüy var ya mor.
Bu kadar mı düşünebiliyorsun? Hüseyin Başkan bu kadar mı düşünebiliyorsun?
Ya zaten sarışınsın, renkli gözlüsün, tam Almancı olursun. Hans.
Nasıl bak, nasıl güzel. Bak, baksana bak.
Hanslara benzememiş mi?
Hayal ediyor, gidiyor. Ne ne ne. Şu an etmiyorum. <laughs> Esasında etmiyorum. Vazgeçtim.
Ne? Ya ne?
Bana baksana sen. Milletin içinde bana hey hey yalnız kadın
Onur. Onur. Sakın inanma bak, senin kulağına, beynine bal çalacak.
şaka yapıyorum ya. Üf ya.
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Ne?
Evet seni dinliyorum. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Evet.
Ne evet be? Ne? Hadi biraz kavga edelim ya hadi. Bağır. Bağırsana. Ya.
Lütfen.
Ne lütfen? Ne lütfen?
Bu ne ya?
Düşmüş. <laughs>
Tövbe.
Ya. Ya.
Dur dur.
Hayır durmayacağım. Ya sen bana ne zaman ben dur, dur, dur dediğinde durdum da dur diyorsun tamam.
Tamam dur, inanırım.
Tamam alabilirsin. İzin veriyorum. Hadi dışarı çıkalım ya.
E çıkıyoruz işte. Tamam yapma.
Ne ya?
İnanırım. Boyun nasıl oldu?
Hı? Kırıldı. Bir 45 dakika falan olman gerekiyormuş bugün de.
Güzel değil mi?
Aslında var bir dakika falan olsan yetiyordu. <laughs> Bilerek yaptım.
Ama çabuk geçti.
O ne ya? Bununla mı dolaşacaksın? He?
Niye?
Fondötenini sildin mi makyaj temizlemeyle gece? He? Bu ne ya? Salak şey ya. <laughs> Oo.
Ya hayır be.
Ya hayır. Ya hayır. <laughs> Bir tane buradan. Gidelim Gaffur.
Hadi.
Nı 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 nı. O kim? Ne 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 ne, seni oraya içine sokmak istedim şu an. Herkes de doğmuyor.
Bezleri yine yıkadık. Dayanamadım.
Haydi. O ne ya, hareketlere bak.
Yalnız bir tane de tüy koy oraya, tam Almancı ol.
Yukarıda şey lider odasında tüy var ya mor.
Bu kadar mı düşünebiliyorsun? Hüseyin Başkan bu kadar mı düşünebiliyorsun?
Ya zaten sarışınsın, renkli gözlüsün, tam Almancı olursun. Hans.
Nasıl bak, nasıl güzel. Bak, baksana bak.
Hanslara benzememiş mi?
Hayal ediyor.
Evet, seni dinliyorum. Ne oldu?
Hiç olmadı. <laughs>
Evet.
Ne evet be? Ne? Hadi biraz kavga edelim ya hadi. Bağır. Bağırsana. Ya.
Lütfen.
Ne lütfen? Ne lütfen?
Bu ne ya?
Düşmüş. <laughs>
Tövbe.
Ya. Ya.
Dur, dur.
Hayır durmayacağım. Ya sen bana ne zaman ben dur dur, dur dedin? 45 dakika falan olman gerekiyormuş bugün de.
Güzel değil mi?
Aslında var bir dakika falan olsan yetiyordu. <laughs> Bilerek yaptım.
Ama çabuk geçti.
O ne ya? Bununla mı dolaşacaksın? He?
Niye?
Fondötenini sildin mi makyaj temizlemeyle gece? He? Bu ne ya? Salak şey ya. <laughs> Oo.
Ya hayır be.
Ya hayır. Aa gidiyor. Ne? Şu an etmiyorum. <laughs> Esasında etmiyorum. Vazgeçtim.
Ne? Ya ne?
Bana baksana sen. Milletin içinde bana hey hey yalnız kadın değil.
Onur. Onur. Sakın inanma bak, senin kulağına, beynine bal çalacak.
Şaka yapıyorum. Üf ya.
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Ne? <laughs> Durdum da dur diyorsun tamam.
Tamam dur, inanırım.
Tamam alabilirsin. İzin veriyorum. Hadi dışarı çıkalım ya.
E çıkıyoruz işte. Tamam yapma.
Ne ya?
İnanırım. Boyun nasıl oldu?
Hı? Kırıldı.